Mertens orta içeriye, savunmadan sekti. Oliveira'da kaldı. Şut! Aman Allah'ım Tanrım! Bu da mı gol değil? Bu da mı gol değil Oliveira? Kadıköy'de Galatasaray 1, Fenerbahçe 0 saplıyor seyirciler. Ferdi'den uzun bir top. Karaoğlan başlıyor, iyi gidiyor. Götüyle dağları devirdi. Top önünde kaldı. Baktı kaleye. Şut son anda Muslera. Oh Allah'ım.
Kaleci tutmasaydı golüydü Metin Bey.
Kerem koşarak Erzincan'ın sınırını geçti. Berkan'la doğru bıraktı. Kerem tutamadı. Hırs düşmanı Icardi. Bıraktı. Kerem Sofianoğlu. Kerem Sofianoğlu. Ayağının içi. Bok yani pici. 2-0 oldu. Kerem Sofianoğlu. Dubois'a doğru bir top. İrfan Can geldi. Dubois yerde kaldı. Hakem faali çaldı. Evet. Çok çok sert bir hareket gibi geldi bana Şemsettin Bey.
Metin Bey, ayağı kopmadı, sorun yok.
İrfan Can'da bir şey yok değil zaten. Bakak şimdi. Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Adamın bacağı yerinde duruyor. Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Hemen Halil Umut Meler dayanamadı. VAR'a gitti. Ve kırmızı kart. İrfan Can Kahveci 5 çocuklu bir ailenin 11. çocuğu koşarak uzaklaştı Arizona kertenkelesi gibi. Cristiano Dursun Siu yapacaktı. Icardi aldı topu. Hırs düşmanı gidiyor. Icardi sapla! Sapla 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 sapla. Mauro hırs düşmanı Icardi. Galatasaray 3, Fenerbahçe 0. Kadıköy yine yıkıldı. Takip etmeyi unutmayın.